Size yapılan en kötü oyun şakası neydi?
Abi bana kimse oyun şakası yapamaz.
Aha. Niye?
Pişman ederim.
Ha, eyvallah.
Çünkü bizde oyun şakalarını ben yaparım. Ve benim yaptığım şakayı şu ana kadar geçecek bir insan evladı görmedim. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Peki bir tanesini bize ne mesela?
Yani söyleyeyim. Mesela kamuoyu diye bir oyun oynuyorduk. Gazetede çok idealist bir gazeteci oynuyorum. Ee, hükümet, bakanlık falan da benim bu idealist olan tarafımdan hiç memnun değil. Bir Roman yazarın Aurel Barangan'ın oyunuydu. Gazetenin genel yayın yönetmeni beni kovsun diye odasına çağırıyor. Adamın masasında yedi tane telefon var. Hepsi farklı renklerde ama hepsinin bir karşılığı var. Mesela beyazdan arayan işte genel yayın direktörü, siyahtan arayan başbakan, maviden arayan Ulaştırma Bakanı, kırmızıdan arayan devlet başkanı. Bunların hepsi yan tarafta böyle bir kabloyla sahnenin altından kenarda suflözün önünde butonlarda duruyor. Kız da teksten takip ediyor. Yeri geldiği zaman mavi telefon mu tırırt dırırt yapıyor. Oyuncu da bir dakika Ulaştırma Bakanı arıyor diyor. Alo, evet, evet falan diye konuşup devam ediyor. Dedim ki ulan telefon hatlarından bir tanesini gerçek hat yapalım. Ne oynayan oyuncunun ne diğer ekiptekilerin hiçbirinin haberi yok. Sahne kondüviti vardı Recep abi, kulakları çınlasın Recep Öztezel. Onunla sabahın köründe tiyatroda buluştuk. Kablolar, mablolar falan filan. Yedi telefonun altısı yine eski sistem. Bir tek devlet başkanının telefonu gerçek telefon bağlantısı oldu. Onun da hattını kulise uzattık. Provasını yaptık. Buradan ben kulisten telefonu kaldırdığım zaman buradaki kırmızı telefon dırr dırr diye çalıyor. Konuşabiliyoruz, sesimiz de geliyor. Tamam dedik abi. Ya şimdi şakayı yapacağımız adam Emin Gümüşkaya, genel yayın yönetmeni. Ben de fırça yiyen gazeteciyim, yanındayım. Ama telefonla arayacak bir adam bulmamız lazım. Cihan abi vardı. Ondan rica ettik. Dedik abi yerini biliyorsun. Orada geldiği zaman telefonu çaldır. Tamam dedi. Sahne oynanıyor. Hiç kimsenin haberi yok. O onu açıyor varmış gibi konuşuyor. Bunu açıyor varmış gibi konuşuyor. Birden kırmızı telefon çaldı. Bir dakika Sayın Devlet Başkanım arıyor dedi. <laughs> Alo buyurun Sayın Genel Başkan falan. Karşı taraftan gerçek insan sesi gelince bir anda kaldı. Döndü bana dedi ki sizi istiyor dedi. Çünkü çünkü tezgah kuranın ben olduğumu anladı ya. Sizi istiyor dedi, masanın altına kaçtı. E şimdi böyle ince şakalar yaparsan kimse seninle kolay kolay şakalaşamaz abi.
Evet, doğru.
Yani onun için benden çekinirler.
Cem Yılmaz'ın sinir olduğunuz, düzelt be abicim dediğiniz bir huyu var mı?
Var.
Vallahi mı?
Var. Aşırı mükemmelliyetçi.
Ha.
Yani her şeyin dört dörtlük olmasını ister.
Hiç tahmin etmediğim bir şeyde kızar mesela.
Ya uf, ufacık bir şey.
Ya da birine bir cevap verir. Tabii ya yapma kardeşim buna niye cevap verdin? Ya da niye ya dert etme hallolur. Ya olur mu öyle şey falan der. on dakika sonra tekrar evet der. Ya haklıymışsınız der, normale döner.
Maç totemleriniz var mı?
Olmaz olur mu abi?
Nedir?
Yani Beşiktaş maçlarından önce, önemli maçlardan önce annemi ararım.
Ah.
Tabii. Annem hasta Beşiktaşlıdır.
O.
Anneme derim ki ana bildiğim bütün duaları hazırla. Geçen sene Sergen'i annem şampiyon yaptı. Bak vallahi billahi. Annem Ankara Şehir Hastanesi'nde felç tedavisi görüyordu. Kendisinden çok Beşiktaş'a dua etti. Kadıncağız. Her yerde söylüyor. Beşiktaş'ı şampiyon yapan Hakan Altun'un annesi Meral Hanım. Benim annem Güner, bir de Sergen Yalçın'ın anası. Vallahi bak bu üç tane Azize dua ede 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 Beşiktaş'ı şampiyon yaptılar. Benim en büyük totemim de ben terlik çeviririm abi. Ya da ayakkabı.
Ters.
Mesela ayağımda terlik var değil mi? Maçı seyrediyoruz böyle. Giderim mesela Beşiktaş'ın kalesine bak. Beşiktaş'ın kalesinin yanına televizyonun köşesine terliği ters çevirir koyarım. Terlik çevirerek Arjantin'i şampiyon yaptım ben. Tabii. seksen altı Dünya Kupası'nda arkadaşlar Alanya'da bir oteldeyiz. dört yüz tane Alman var. Almanya Arjantin final oynuyor. Biz üç tane Türk Arjantin'i tutuyoruz. Arjantin bayrağı bulamadığımız için Alanya'da bir çay bahçesinden açık mavi beyaz kareli örtü bulduk. Adam vermiyor lan diyor, parasıyla ver. Ne yapacaksınız bunu diyor. Ya Arjantin bayrağı yapacağız, ver. Sonunda adam bize kiraladı onu. Yani dedi ki evet. Yani işte üçünü otuz lira veririm ama işte verirsin ama maç bittikten sonra getireceksiniz. Neredesiniz falan. Ya söyledik falan. Abi geldik aynı böyle dev gibi bir salon. Almanlar nasıl biliyor musun? Üç gün öncesinden şampiyonluk şarkılarına başladılar. Otel her taraf Alman bayrakları, Türk bayrakları yıkılıyor. Çoluk çocuk herkeste Almanya forması var. Arkadaşım Remzi, ben, bir de onun kayınbiraderi üçümüz. Tam maç başlayacak geldik. Dev barkovizyon böyle televizyon var. Biz de öne böyle çöktük. Üç Arjantinli Türk. Almanlar da böyle baktılar lan kim bunlar falan diye. Maç başlarken benim ayağımda bir plaj terliği vardı. Onu çıkardım. Getirdim Arjantin'in kalesini oraya böyle ters çevirdim. Abi bak Arjantin şampiyon oldu. Bir tane Alman amca benim terliği ısırıyordu hırsından. <laughs> Elinden zor aldım baba ver dedi.
<laughs> Vay anasını.
Totemlerim vardır tabii.
Çok iyi. Nasıl ünlü oldu ya diye düşündüğünüz biri var mı?
Çok var.
<laughs>
Çok var çünkü yani bizim ülkemizde böyle bir tane şarkıyla, bir tane diziyle, bir tane filmle, bir tane reklamla e, herkesin çok çabuk ünlü olması mümkün. Önemli olan kalıcı olmak, ünlü olmak değil ki.
Evet. Artık bir de şimdi şey galiba abi, artık çok ünlü var.
Çok.
Yani herkesin...
Ben mesela hiç duymuyorum ya ve bilmiyorum.
Evet.
Dedim ki abi gün ben Karaca'ydım herhalde. Şimdi mesela evden çıkacağım, evdekiler televizyon seyrediyorlar. Duyuyorum, diyor ki ünlü şarkıcı kocasıyla saç saça baş başa geldi. Ulan diyor kim acaba? Bakıyorum hiç tanımıyorum. Ne kadını tanıyorum ne adamı tanıyorum. Nasıl ünlü şarkıcı? Nasıl ünlü oyuncu? Nasıl ünlü manken? Herkese ne kadar kolay ünlü demeye başladık ya.
Yani bu herhalde bu, bu dönemin mevzusu. Çünkü her, yani ne bileyim işte bir TikTok tayfası var.
Evet.
Çok kalabalık takipçileri var.
Evet.
Yani birçoğumuz tanımıyoruz onları ama on beş milyonlar falan dönüyor orada.
Maalesef ya bize de söylüyorlar, ben şaşırıyorum. Abi mesela şunu dinledim mi, bunu seyrettim mi diyor. Vallahi çocuklar bilmiyorum diyorum ya.
Evet, hep öyle olur. Ben, ben yani biz işte program nedeniyle hepsini takip etmeye çalışıyoruz ama bizim de patladığımız yer oluyor.
Evet. Evet yani çünkü takip edemiyorsun hepsini.
Geçen Netflix'te Fenomenler Evi diye bir şey, bir program yapıyorlar. Yani e, yemin ediyorum kimseyi tanımıyoruz. Yani ve hani birinin yirmi milyon, birinin elli milyon, birinin iki milyon falan ve kendileri de şey diye tarif ediyorlar. Yani Amerika daha başka tür bir ülke olduğu için herhalde. Onlar da farkında yani o kadar yani ünlüyüm ama kendi işte kendi yirmi milyonuma ünlüyüm ben falan diye anlatıyor.
Acaba o rakamlar gerçek mi?
Vallahi bilmiyorum abi, bazısı gerçek galiba çünkü onu paraya çeviriyorlar aynı zamanda falan.
Abi ne bileyim şimdi ben bakıyorum on beş milyon takipçisi olan bir adamın sokakta gezememesi lazım. Öyle değil mi?
Yani evet de o on beş milyon hepsi İstanbul'da değil galiba abi.
Ya Türkiye'nin hiçbir yerinde gezememesi lazım yani.
Yok canım, zaten hep onun geyiği dönüyor ya.
Tabii.
Ya işte videosu şu kadar seyredildi.
Evet.
E o zaman konseri niye yok falan diyorlar yani. E gelmez mi insanlar ona?
Tabii. Tabii.
Falan falan. O biraz karışık. Doğru söylüyorsun. Baştan sona berbat hataların olduğu bir oyun oynadın mı hiç?
Ya benden kaynaklanmıyor. Onu söyleyeyim. Ama hani bu bu bir Murphy kanunu. Hani bir şey bazen ters gitmeye başlar ya.
Evet.
Her şey böyle üst üste gelir, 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 gelir. Bütün aksilikler. Bazen de dersin ki Allah'ım ya Rabbim şurada inşallah seyirciden bir yumurta yemeden, <laughs> sahneye kimse ayakkabısını atmadan şu rezaletten bitirsek de kurtulsak dediğin yani insan hayatında bazen de başına gelir yani.
Çok değildir ama.
Çok değil, çok değil. Ama mesela bir kere Şarköy'e e, turne yapmıştık devlet tiyatrosuyla. E, biz daha oynayacağımız salona girerken Şarköy'de müthiş bir karnaval vardı. İşte yaz festivali miymiş neymiş. İçeride birbirimizi duymuyoruz. Çünkü standlar var, dükkanlar açılmış. Herkesin önünde tesisatı var.
Benim tesisatım seninkini döver mantığı var. Ya bu Mustafa Sandal'ı açıyor, bu Kenan Doğulu, bu Tarkan, bu İbrahim Tatlıses. Ortam böyle çamaşır makinesi gibi yani. Biz de oyun oynayacağız. Geldik oranın kültür müdürüne dedim ki ya biz dedim oyun oynarken bu gürültü devam edecek mi dedim. Olur mu efendim, oyun oynanırken duracak dedi adam. Peki dedik. Biz oyuna başladık. Tam tersine ikiye katladı. Yani oynuyoruz ama şey altyazıyla. Çünkü seyirci sesimizi duyamıyor. Burada tesisatlar savaşıyor dışarıda. Biz böyleyiz. Niye? Allah'a şükür birinci perdeyi bitirdik. Ben çıktım dedim ki e, sayın seyirciler kusura bakmayın bizim oyunumuz iki perde. Ama dışarıda dedik mü- müthiş bir tesisat savaşı var. Kimin müziği daha çok duyuluyor, kim tesisatta kimi döver. Yani bu şamata, bu gürültü içerisinde bizim oyun oynamamız mümkün değil. Lütfen bizi bağışlayın dedim. Seyirciler de haklısınız dediler. Ve bitti oyun. Bir perde oynandı.
Temiz çözülmüş ama.
E tabii işte öyle anlarda maalesef ki oluyor yani insanın başına geliyor tabii.
Abi bir günlüğüne Beşiktaş'ın teknik direktörü olsanız anında takımdan onu çıkarırım dediğiniz futbolcu var mı?
Ya şimdi bana bunu sorma. <laughs> Şimdi benim Beşiktaş'ta olduğumu herkes bildiği için şimdi burada kalkar bir isim veririm. Yarın çocuğu sosyal medyada linç ederler. Ya da bana yazarlar akıllı ol çocuğun neyini beğenmedin falan diye. Ya bana sorsan beş altı kişiyi kadro dışı bırakırım öyle.
<laughs> O kadar.
Tabii bir kişi de değil. <laughs> Onun için hiç isim vermeyeyim yani.
Tamam, tamam abi. Gece yatmadan önce çok mantıklı gelip sabah kalkınca saçmaymış dediğin bir fikrini söyleyebilir misin?
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Çünkü ben bütün iyi fikirlerimi gece bulurum.
Ha.
El ayak çekildikten sonra.
Sessizlik, sakinlik.
Evet, çünkü genelde gece üç, üç buçuk gibi yatarım. Yani sabah dokuzda bile kalkacak olsam üçten önce yatmam ben. O arada işte o gecenin sakinliği var ya, el ayak durur, araba sesi yok, trafik yok, dışarıda bağırtı çok, asansörden inen çıkan, apartmana gelen giden, zilini çalan yok.
Hı hı.
O sessizlikte vermiş olduğum kararların hepsinde hiç yanılmadım. Ya geceden ben buna karar verdim, sabah tüh be vazgeçeyim demedim.
Ne güzel ya.
Tam tersine gündüz karar verdiğimden gece vazgeçtiğim çok oldu.
Hiç dolandırıldın mı?
Tabii.
Nasıl?
Türkiye'de olup da <laughs> dolandırılmayan var mı arkadaşlar?
<chuckles>
Yani bir biçimde seni kandırıyorlar abi.
Ha, yani böyle sıkça mı abi oluyor?
E tabii yani bankalar kandırır.
<laughs>
Anladın mı? Eve bir şey istersin. Ya internetten bir girersin müzik seti diyor mesela. Şu büyüklükte bir geliyor bu kadarmış meğer. Öyle değil mi? Herkesin başına geliyor. Ya biz de mesela gençlik yıllarımızda mesela jean pantolon bulunmaz bir nimetti. Parfüm, yabancı sigara, kahve bunlar hep yurt dışından kaçak gelirdi.
Hı.
Bir gün Erkan Can'la beni mesela kandırdılar. Bir araba geldi böyle bir station, bagajını açtılar, millet böyle arı kovanı gibi üşüştü. Sonradan anladık ki o üşüşen adamlar da herifin adamlarıymış. Çünkü adamlar milleti piyasaya oraya çekmek için Şimdi adam veriyor, herif bir açıyor, kahve var içinde, parfüm var, o var, bu var, kaç para şu kadar. Aman abi bir de şey var. Aman abi kimse görmeden hemen alın gidin var ya. Biz de hemen Erkan'la kahve mahve falan diye kaptık hemen Nescafe'mizi aldık işte. Efendime söyleyeyim parfüm, o zamanlar Pino vardı mesela. Çam kozalağı biçimindeydi galiba. Pino vardı, bir tane daha vardı ya. Adını hatırlayamadım. Onlar mesela erkek parfümü olarak en kıymetliydi. Kadınlar da Charlie. Charlie'nin melekleri vardı ya.
Evet.
Bütün kadınlar Charlie kokardı Türkiye'de. Vallahi annem, kardeşim, bütün akrabalar. Kadınların hepsi Charlie kokardı. Erkekler de Pino kokardı. Abi şimdi Brüt bir de ha, Brüt ve Pino. Parfümler de var. Aldık arkadaşın dükkanına geldik. Kaça aldınız lan bunu? İşte şu kadar aldık. Ne var içinde? İçinde kahve var, parfüm var. Açın dedi. Tek tek bir açtık. Parfümün içinden hiçbir şey çıktı. Boş. Ulan kahveye bakıyoruz, inşaat kumu.
Aa.
Tabii bizi bayağı kandırdılar. İkimiz de Erkan'la mesela iyi de bir para verdik. Ne o? Dışarıdan gelen parfüm alacağız, kahve alacağız. Tokatladılar ha bizi.
Kızın kolunda abuk sabuk biriyle gelse nasıl tepki verirsin?
Eğer tavrı abuk subuksa onu sütten keserim. Hiç affetmem. Yani çünkü saygısızlık, küstahlık, öyle böyle falan filansa hemen arkadaşı bir silkeler kendine getiririm. Ama kılığı, kıyafeti, saçı, küpesi, künyesi, dövmesi onlara takılmam.
Eyvallah.
Ben insanın beynine bakarım, içine bakarım abi. O yüzden de kılık kıyafetle dış görünüşle hiç alakam olmaz.
Aşırı sinirlendiğin harlı bir tartışmanın ortasında bir şeyi yanlış anladığını fark etsen geri basar mısın?
Hemen geri basmam. Bu gibi durumlarda arkadaşlar sizleri kurtaracak tek sözcük nasıl yani? Bak aklınızda bulunsun. Şimdi mesela seninle hararetli bir şey tartışıyoruz. Şöyledir de böyledir de bilmem nedir de falan. Sen öyle bir şey söyledin ki ya Zafer abi ama öyle değil de böyle olsa dedin. Ben mesela sıkıştım ya. Burada kurtaracak. Nasıl yani? Nasıl yani? Baştan bir daha anlat, ben zaman kazanayım yani. <laughs> Ama sonunda eğer yanlış düşünüyorsam da söylerim. Evet abi.
Vücudunda pek de memnun olmadığın bir yerin var mı?
Yok gayet iyiyim. Size de öyle değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum. <laughs> Yani altmış yaşında bir erkek olarak sağlıklıyım. Body madi falan yaptığım yok. Hani öyle bir şeyim, iddiam yok.
Maşallah abi. Sen...
Hafif şöyle bir şamrel gibi bir göbeğim var. Ee, onu da şeye borçluyum. Yani elli beş yaşıma kadar ben futbol oynuyordum deli gibi.
Ya.
Ya bayağı bildiğim profesyonel futbolcu ancak benim kadar top oynar yani. Sonra baktım ki lan bunun sakatlığı makatlığı çok oluyor. Bir de E, maç yaptığın insanların bazıları kendini kaptırıyor. Şampiyonlar Ligi finalindeyiz zannediyor. Olay sertleşiyor, kavgalar, dövüşler falan. E, bak şimdi biz buraya spor yapmaya geliyoruz abi. Yani onu hiç o kadar sertleştirmeye, uzatmaya gerek yok. elli beş elli altı yaşından itibaren de bıraktım futbol oynamayı.
Oo.
Yani sakatlığı çok uzun sürdüğü için bıraktım.
En son ne zaman kendini hiç ağlanmaması gereken bir şeye ağlarken buldun?
Ya Netflix'te bir dizi var, İngiliz.
Downton Abbey.
Hah yaşa. O onda ağladım evet.
Gerçekten ben onu bilmiyorum ya.
Gerçekten ağladım.
İzleyen var mı? Siz
Bir kere izleyenler var mı?
var var şu birkaç.
Abi şuna hayran oldum. Muhteşem bir senaryo. Yani böyle açtıkça açıyor. Ya dur bakalım daha ne olacak diyorsun. Ve en küçücük rolü oynayan adam bile muhteşem oyuncu. Ya inanılmaz kast yapmışlar. Ya şu adam iyi de öbürü vasat diyeceğin hiç kimse yok.
Hmm.
Çok çok güzel oynuyorlar. İşte bir bölümde adamın, Lord'un kızı doğum yaptıktan sonra öldü. Yani orada bayağı ağladım. Ben de çok fena oldum. Çünkü o kadar güzel oynadılar ki
Spoiler mı verdi? Spoiler mı oldu? Yok.
bilmiyorum yani
Siz de ağladınız mı? Ağladın. Aa.
ya çok mükemmel ama bütün oyuncular olağanüstü oynuyor. Ya orada evet ağladım.
Çok iyi. Yani ağlaman iyi değil abi.
Yani şunu ağladım, şunu ağladım. Düşünsene benim işim oyunculuk.
Evet.
Beni yakaladı ya, inandırdı beni.
Evet.
Ve sonra da ya ne kadar güzel, Türkiye'de de böyle işler yapılsa ne iyi olur dedim ama arkadaşlarım çok güzel bir şey yaptılar. Zeynep Günay Tan çekti biliyorsun Netflix'te.
Ha kulüp.
Evet.
Evet.
Yani şimdi yapılan işi de takdir etmek lazım.
Evet.
Hepsine helal olsun. Olağanüstü iş. Yani verilen bir emek var. Hiç boş bir hikaye değil ve hepsi de çatır çatır oynamışlar.
Evet.
Bütün arkadaşlarımla da gurur duydum. Hepsine helal olsun.
Gerçekten çok iyi işti. İkinci kısmı da özellikle ben e, kulübün ikinci kısmıyla Afterlife'ın üçüncü sezonunu arka arkaya <laughs> bitirdim.
Çok iyi. Çok.
Anamdan emdiğim süt. Bak bir şey diyeyim mi? Yani ben gerçekten kırk senedir o kadar bağıra bağıra ağlamamıştım herhalde. Biz canımdan can kopardılar ya. Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Okumam abi.
Vallahi mı?
Asla. Telefonla bile bakmam.
Telefonla bile demen iyi olmadı abi orada, ben sana söyleyeyim.
Hayır yani mesela şurada duruyor ya telefonu gitti ya dur bakayım kim aramış falan.
<laughs> Evet.
Benim de bakılmasını istemem. Karım da olsa sevgilim de olsa herkesin e, özel hayatına saygı duyarım.
Evet.
Asla bakmam.
Telefon zaten artık gittikçe özel bir alet haline geldiği için o hepten şeydi.
Tabii. Tabii.
Sevgilisinin günlüğünü bulsa okumayacak olan kim var? Okumazsınız. Hayatta oku... Ne? O derde ihtiyacınız yok. Mantıklı.
<laughs>
Siz niye okumuyorsunuz?
Okuyacaklarınızdan korkuyorsun. Aynen. Siz efendim?
Ha.
Ha, siz okursunuz. Aynen.
İşte samimi bir cevap, bravo.
Aynen. Duymaktan en çok hoşlandığın sözcük ne abi?
Hiçbir fikrim yok. Evet, en çok hoşlandığım laf bu. Bizde herkesin bir fikri var. Abi sen bilmiyorsun bu konuyu. Niye bir fikir? Abi hiçbir fikrim yok. Ben bilmem demiyor. Herkes bir şey söylüyor ya.
<laughs> Doğru.
Benim en çok hoşlandığım laf abi hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. O hoşuma gidiyor.
Güzel. En sevdiğin küfür ne abi?
Burada söyleyeyim mi ya şimdi?
Söyle abi.
Benim en sevdiğim küfür.
Ama onu zaten çok iyi söylüyor.
Ya onu yerinde kullandığı zaman çok rahatlatıyor.
<laughs> Evet.
Evet.
Yakın çevrendekiler bir şeyinden şikayet etse hangi özelliğinden şikayet eder?
Bazı ufak tefek şeyleri kafaya takmamdan şikayet ederler.
Öyle çok mu takıyorsun?
Evet. Ya şöyle takarım. Ben haksızlığa tahammül edemem.
Aha.
Vicdansızlığa tahammül edemem. O yüzden de mesela birine bir haksızlık yapıldığı zaman görürsem ona kafayı takarsam ya tamam abi geçti o iş falan ama geçmez. Benim hep bir yerde kafamda takılı kalır o.
Gördüğünde gözünü alamadan dakikalarca baktığın bir şey var mı?
Var.
Nedir?
Bebekler.
Ya.
Evet. Çünkü e, bebekleri çok severim. Bir de ayrıca e, dünyanın en büyük sinema ustası Charlie Chaplin'in bir hayatını okumuştum bir kitapta. Orada Charlie Chaplin diyor ki dünyanın en büyük oyuncusunu bile getirseniz tek planda yirmi yirmi beş dakika kimseye seyrettiremezsiniz diyor. Yani isterse çok büyük oyunculuk göstersin. yirmi yirmi beş dakika tek planda gösteremezsin. Ama bebekler dünyanın en büyük oyuncusudur diyor. Bir küvete diyor bir bebeği koyun. Eline diyor bir tane sabun verin. Onu yakalamaya çalışsın. Saatlerce seyredersiniz. <laughs> Çünkü o saflığı, temizliği, henüz daha tam doğru cümleyi bulmak istiyorum. Tam böyle insan olarak böyle kaşarlanmış da ufak tefek sahtekarlıkları falan biliyor ya. O da üç yaşına kadar sürüyor sana söyleyeyim. Orada çocuklar hemen. <laughs> Tabii. Yani kim seviyor, kim sevmiyor, kim benim nazımı çekiyor, çekmiyor onu hemen kullanıp anında herkesi kendi istedikleri gibi yörüngeye sokarlar. Onun için de bebekleri saatlerce seyredebilirim hiç sıkılmadan.
Vay anasını. Sizce yeterince dürüst müydü?